Babacanlar, ben o zamanlar daha çok küçüğüm. Rahmetli ablamın koynunda yatıyorum. İşte o da on bir on iki yaşlarında falan. Biz bir gece mışıl mışıl uyuyoruz. Birden o merdivenler tarafından gırç, gırç, ama nasıl bir gırç. İşte öyle ayak sesleri geliyor. Bağıracağım! Sesim çıkmıyor. Düşün, benim sesim çıkmıyor. Yani sen anla artık. Ben hemen yatağın içine gömüldüm.
Evet, süper. Peki kimmiş gelen?
Hı, kapıcı ekmek servisine gelmiş. İşte beni böyle küstürüyor, anlatamıyorum.
Kim olacak oğlum? İyi saatte olsunlar.
Kim abi onlar?
Ya dinleyin be ya. Anlatır işte adam.
İşte sonra yine hemen akabinde büyük bir gıcırtı ve elektrikler gitmez mi?
Hah. Abi yüreğim ağzıma geldi, anlatma. Bundan sonrası bana ağır gelecek.
Celdi bile bak. Demin korkudan fıs diye saldın.
Terbiyesizlik etme. Ben yirmi dakikada bir lavanta kokusu fıslatıyorum abicim, odur.
Ee, sonra ne oldu?
Bilmiyorum. Yani vallahi sonrasını bilmiyorum. Ben korkudan bayılmışım. Ablam da dua okumuş.
Yatıp sağıma, döndüm soluma. Melekler şahit olsun dilime imanıma. Allah baş, hazretleri yoldaş. Gelen düşman eli bağlı, dili taş.
Ne oldu lan? Korktun mu?
Korktum tabii ya. Bizim köyde de kesik baş vardı. Geceleri mezarlıkta dolaşırdı.
Ya çocuklar, benim dedem de anlatırdı. Bir gece mezarlıkta yürürken...
Bismillahirrahmanirrahim. Niye? E, rahmetli uçuyor muydu babacan? Gecenin bir vakti mezarlıkta ne yapıyor?
Allah Allah, mezarlık bekçisiymiş dedesi. Bir dinleyin abi işte.
Ha.
Neydi o? Sonra ileride bir incir ağacı görüyor değil mi baba?
İncir ağacı olmaz mı?
Ve incir ağacının dibinde de bağlı bir keçi.
Anam! Keçi mi? Şşt! Gece vakti yaklaşmasın keçiye lan.
Ah canım demiş. Gece vakti seni kim bağladı buraya? Keçi demiş ki...
Aa tamam abi yeter ya. Ben hiçbir şey bilmek istemiyorum, tamam mı? Tövbe tövbe ya.
Dur be oğlum, en heyecanlı yeri.
Ne heyecanı be? Keçi işte. Allah'ın keçisi.
Bakın Allah bilir var ya kesin kötü bir şey söylemiştir ha. Şşt.
Beni çöz, beni çöz.
Demiş.
Ya yapmayın kardeşim ya. Ya içim daraldı, anlamıyor musunuz? Korkuyorum. Tuvalete bile gidemiyorum. Rahatladınız mı?
Gitme oğlum gitme. Gece vakti helada cin olur. Manyak mısın sen?
Niye helada abicim? Ha? Koğuşa gelemiyorlar mı? <laughs> Allah'ım! Allah! Allah'ım! Destur! Destur!
Ne oluyor be?
Vallahi ne olsun. Biraz öyle ruhlar alemine daldık da terlikcan tırstı biraz. <laughs> Şşş! Bana bakın. Bu arada bizim şu tadil edilen bina var ya, onun altında yatır varmış, yatır yatır.
Ha doğrudur vallahi. Oğlum bizim eskiden oturduğumuz evin altında da yatır vardı. Olabilir yani.
Anam!
Deme ya.
Abi yapma.
Hadi ya.
Tabii tabii. Vallahi. Bak kalbin temizse hazretleri görünür, dileklerini kabul eder derler.
Belki be, belki bizim alayın hazretleri de iyi kalplidir. He? He? Belki dileklerimizi de kabul eder.
Şşş! İnşallah Tosuncuğum, inşallah. Bakın şimdi. Ben yine bir gece tuvalete kalktım. Böyle koridorun sonunda aksakal.
Ondan sonra bir kovan alıp böyle helikopterden helikoptere şarjör değiştiriyoruz babacan. Vallahi yalan tabii ama yani hani böyle biz de eğleniyorduk. Yani. Dur Vedat. O uyuyor mu? Şşş.
Hmm, beş dakikada.
Uyuma lan!
Allah! Allah! Ne, ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor be? Gerginsin.
Kimin suçu? Bütün gece yok kesik baş, yok Abdurrahman Keçi Çelebi derken yay gibi gerildim abi ya.
Masal.
Masal. Gözüm uyku girmedi ama.
Ula amma korkak adamsın ha. Alt tarafı yatırdır zindur.
Ee, alt tarafı cin, üst tarafı tonik mi?
Hiç.
Şuna bak ya, sanki babasının oğlundan bahsediyor ha.
Hmm. Şş, bırak şimdi bunu, bırak bırak. Biz dediğin yere gidiyoruz değil mi?
Şşş, o iş bitmiştir, sen bana güven yeter.
Ben de geliyorum ula. Müzik yapımcılığı yapacağım.
Hı.
Ee, nereye gidiyoruz bakalım?
Hiç ya. Yok babacığım be. Yani özel bir mesele. Vallahi bak kusura bakma.
Vay! Ekiyorsunuz bize ha?
Yok canım. Mühim işlerimiz var.
Badicim o zaman biz de ortam yaparız kızlar mızlar.
Kış kıyamet be abi, ne kızı ne ortamı ya.
Daha iyi yalan. Yapacak bir şey yok. Hatunlara takılırız.
E hadi o zaman.
<clears throat> Ya Hamza ne diyeceğim? Biz bugün gitmesek olur mu ya? Ben Feritlere takılacağım galiba. Onlar takılacakmış.
Hmm.
Tamam tamam. Möyleme. Dikkat!
Mehmet, dağıt oğlum şunları.
Emredersiniz komutanım. Vedat Yemişçi.
Tıkırtılar şuradan geliyor hep. Ya yok yok.
Bazen şuradan da geldiği oluyor.
Vay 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 vay.
Ne oldu be ya?
Bu kadar dolaştığına göre kesin yatır yerinde rahatsız ettiniz ya.
Ne? Bir de yatırım mı çıktı şimdi? Ya çatıda yatırım ne işi var?
Koskoca evliya sana mı soracak lan nerede dolaşacağını? Tövbe tövbe. Şş, bana bakın lan, burada küfür müfür ettiniz mi? Vallahi ettiyseniz ağzınızı burnunuzu yamultur ha. Yolunmuş tavuğa dönersiniz yemin ediyorum.
Ha! Şşt! Bakın bakın bakın. Mail var burada, mail. Kapıyı itince kendiliğinden geri geliyor. Bir de rüzgar falan esmişse korkulacak bir şey yok yani.
He, tabii tabii. Allah kimseyi inançsız bırakmasın kardeşim. Rüzgarmış bak sen. Yatırın nefesi değil de...
Sus, sus! Korkutma çocukları. Cahil.
Sensin cahil. Birazdan insanla maymun akrabadır demeye de başlarsın la sen.
Oh, oh! Pek bir itikatlı görüyorum sizi Jumbo Hazretleri. Şş. E o zaman sen şu dolaptaki dergilerini de atarsın artık.
Şş, karıştırma kadar ver. Neyse ben spora gidiyorum. Bana bakın bir şey olursa üç kulüvalla, bir elham, heh bir de ayetel kürsi tamamdır. Hadi eyvallah.
Ben de kaçtım.
Dur ya sen gitme bari.
Oğlum boşuna korkuyor. Yani ben burada yatır matır yoktur demiyorum. Belki de vardır. Ben sadece korkmaya gerek yok diyorum.
Ya nasıl gerek yok diyor kardeşim. Yatır diyor. Ya tövbe estağfurullah. Hazretleri çarpar.
Ulan Şakir, ulan Şakir. Oğlum illa birinden korkacaksan git sokaktaki magandalardan kork. Hırlısı var, hırsızı var, havaya ateş edeni var. Oho! Yatır matır nafile oğlum.
Sanırım toplumsal bir mesaj vermeye çalışıyorsun sinyorcum ama boşuna. Yatır olayı çok fena. Ben çok tırsıyorum.
Aman be, ne halt ederseniz edin. Ben gidiyorum.
Ya dur be ya. Yalnız bırakma bizi.